İlkay'ın özellikle ilk yarı bloklar arası buluşması, top bizdeyken çok iyi bir seçenek olması, topu ileriye taşıması bence iki tane de topu taşıdığı, ileriye sürdüğü ve pozisyon oluşturduğu yine önemli aksiyonlar vardı. Tabii ki saha içerisinde arkadaşlarına da çok güven veren bir oyuncu. Burada yani Torreira, İlkay, yine Sara'nın daha ofansif olarak çözümleri daha dikine, rakip sahaya daha doğru yerleştiğindeki oyun kalitesini gösterdiğinde o da çok önemli bir bizim için katkı verdi. Ama hep söylüyoruz, İlkay'ın tabii ki hem oyunculuğu hem saha içerisindeki liderliği. Belki demin söyledim, yani ilk yarıda hiç rakibimize pozisyon vermememiz, çok onları kalemize getirmememiz nedenlerinden biri de rakibi doğru karşılamamızdı. Burada da hem orta saha oyuncuları savunmamızla birlikte önemli işler yaptı. Bundan sonraki çok önemli bir maça çıkıyoruz tabii ki. Bu maçta da hani çok önemli performanslar var bugün. Buradan en doğrusunu, en doğru 11'i seçerek tabii ki hiçbir maç başladığınız 11 ile devam etmiyor aslında. Yani başladığınız ve bitirdiğiniz 11 çok önemli oluyor. O yüzden bir sonraki maça en doğru şekilde hazırlanacağız. Burada demin de söylediğiniz, sizin de söylediğiniz gibi İlkay'ın oyunculuğu ve karakteri, takıma verdiği destek burada çok önemli oluyor. Oyuncular birbirine alışıyor bir kere. Yani ilk defa bir arada oynayan 3-4 tane yeni oyuncu geldiğinde birbirleriyle alışma süreleri, oynama süreleri, bazen de çok fazla maç oynadığımız için devamlı da kadro değişikliği yapıyoruz. Burada yani herkesin bir arada oynadığı oyunları veya dizilişleri bazen göremiyoruz. Burada oyuncular için zorluklar oluyor. Bence yani Sane için en değerlisi bugün savunma arkasına yaptığı koşulardı. Yani önceki maçlara nazaran bu sefer gerçekten savunma arkasına çok doğru koşular yaptı. Ondan istediğimiz, ondan beklediğimiz, çünkü patlayıcılığı çok yüksek bir oyuncu. Eğer bu koşuları yaptığında, doğru paslarda atıldığında direkt olarak kaleye gidebilen, kaleciyle karşıya karşıya kalabilen bir oyuncu. Bence en önemli şeylerinden biri de yani daha çok kaleye gitmeyi, golü daha çok düşündü ve golü düşündüğü için iki tane gol attı. Şöyle, tabii ki bütün oyuncularımızla bu iletişimi kuruyoruz ve Sane'den beklentimiz, ondan isteğimiz, bu milli takım arasında da iyi çalıştı. İlk gün ona bir izin vermiştim bir gün. Ailesini gördü, geldi. Ondan sonraki antrenmanların hepsinde yer aldı ve de iyi çalıştı. Hep zaten yani bütün oyuncularımızla tabii ki iç içeyiz. Onları hep motive olmalarını istiyoruz. Onları her maça hazırlamak istiyoruz. Nasıl rahat edeceklerini, neyi en iyi şekilde yaptıklarında, en doğrusunu yaptıklarında performansları nasıl yükseleceğini hepsini tabii ki ben de paylaşıyorum. Tabii ki yöneticilerimiz de paylaşıyor. Özellikle Burada Sane için Abdullah Kavukçu'nun da önemli bir ona desteği oldu. Hafta içi de bu süreçte de hep ona gerçekten destek oldu. Onun yanında dediğiniz gibi oynayan oynamayan oyuncular, bunlar zor şeyler gerçekten. Teknik adam için en zor şey belki de bu. O psikolojiyi yönetmek, herkesi hazır tutmak. Ama çok fazla maçımız var. Onu hep söylüyorum. Şampiyonlar Ligi, lig, yani bütün oyuncularımızı burada kullanmak istiyoruz. Türkiye Kupası başlayacak. Süper Kupa, yine orada iki tane maçımız var. Yani çok fazla maç oynayacağız. Ve Şampiyonlar Ligi'nde oynadığınız zaman gerçekten çok iyi bir kadro kurmanız gerekiyor ve bu iyi kadroya sahip olduğumuzu düşünüyorum. Hep onu söyledim, hep onu savundum aslında. Yani kadromdan memnun olduğumu. Birçok oyuncu burada yarışacak. İşte oynayan, oynamayan hepsi tabii ki üzülecekler. Bunun sıkıntısını yaşıyorsunuz ama gerçekten takıma performans olarak en fazlasını verecek, en yükseğini verecek. Yani bu maçların hepsini kullanabilecek bu oyuncu grubu da başarılı olacak. Yani bütün dünyadaki iyi takımlarda bunu net bir şekilde görüyorsunuz. Bu yarış olacak, değişiklikler olacak ama asıl olan Galatasaray ve Galatasaray'ın başarısı. O yüzden hep birlikte bu başarı için elimizden geleni yapacağız. Dediğim gibi çok iyi bir oyuncu grubuna sahibim. Birbirimizi yeni gelen oyuncularla arkadaşlarını bir daha çok tanıdıkça hem saha içi hem saha dışı performansları da daha yukarı gidiyor. İnşallah bundan sonra da aynı şekilde bu performansları yukarı çekmek istiyoruz. Şöyle Arda tabii ki hazırlık maçları bizim de çok beğendiğimiz, bizim de çok şans verdiğimiz, çok da iyi işler yapıyor. Bu hafta içi de milli takımlardaydı. Orada maçlar oynadı. Onları da tabii takip ediyoruz, seyrediyoruz. Bilmiyorum siz seyrettiniz mi, takip ettiniz mi? Yani şeyi bilmiyorum ama onları da net bir şekilde oyuncuların performanslarını, nasıl gittiklerini, Arda'yı Youth League'de de oynattık biliyorsunuz iki tane maçta. Yani Arda'yı hep hazır halde tutuyoruz. Hep de kadroda Arda ve tabii ki süre alacak ama bugün maçın başlangıcı için özellikle yine Kaan'ın tecrübesi ve oyun kurması, topun daha çok bizde kalacağını düşünerek özellikle çok fazla topa sahip olacaktık. Geriden oyun kurma burada çok önemli oluyor. O yüzden hem Kaan'ın burada geriden oyun kurmasını kullandık. Savunma olarak da tabii ki ondan en fazlasını istedik. Yani Arda daha çok oynayacak. Arda'ya çok güveniyoruz. Yani çok inanıyoruz. Bundan sonraki maçlarda da yine süre almasını sağlayacağız. Dediğim gibi özellikle yani birinci nedeniniz nedir derseniz, yani rakibin de topu bize vereceğini düşünerek özellikle geriden oyun kurulumunda Kaan'ın o kalitesini kullanmak istedik. Bunu da birçok yerde doğru bir şekilde yaptı.